Bu kitabı konuşmamız lazımdan herkese merhaba. Ben Ayten. Türk Dil Kurumu ve diksiyon vaadi olmadan kitaplar hakkında konuşulan bu podcast kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6 farklı kitaptan öğrendiğim 6 farklı şeyi konuşacağız. Siz söylemeden önce hemen ben söyleyeyim. Bu kitaplardan öğrendiğim şeyler hiç bilinmeyen ya da hiç duyulmamış şeyler değil tabii ki. Ama zaten benim için önemli olan şey bu mesajların ya da öğretilerin tam da bu kurgular içinde veriliyor olması. Ayrıca sadece keyifli vakit geçirmek için aldığımız romantik bir kitabı okurken bile sayfaların arasındaki tek bir cümle yeri geldiği zaman düşüncelerimizi ve hatta hayata bakış açımızı bile değiştirebiliyor bence. Ve bu düşüncelerime rağmen herkes için genel geçer kitaplar seçmeye çalıştım. Umarım dinlerken keyif alırsınız. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan ilk kitabımız neymiş ve bana ne öğretmiş hemen konuşalım. Birinci kitabımız Yükselme Arzusu ve Politik Hırsın kişiyi neye dönüştürebileceğini öğreten William Shakespeare'den Macbeth. Macbeth başlı başına Shakespeare'in en unutulmaz karakterlerinden biri ama bu onun bir kahraman ya da örnek alınası bir insan olduğu anlamına da gelmiyor elbette. Tabii bunun yanında tamamıyla kötü bir karakter de diyemeyiz onun için çünkü kendini sorgulayabilen ama kendine dur diyemeyen bir insan. Zaten kitap tam da burada bir sempati uyandırıyor çünkü Macbeth azıyla çoğuyla aslında hepimizin içinde olan bir karakter. Bir sabah uyandığında kişiliğine aykırı davranışlar sergileyen, düşündükçe kendini sorgulayan, sorguladıkça dönüşen ve dönüştükçe şaşırtan ve hatta bizimle birlikte şaşıran bir karakter. Belki de Macbeth'in bilinçli bir şekilde kötülüğü seçmesi ama yaptığı kötülüklerden de hiç zevk almaması, İlk cinayetini işlediğinde gerçekten acı çekmesi ve benliğinde bir iç savaş yaşaması ama buna rağmen neden yaptığını bilemez halde tehlikeli hamlelerine devam etmesi ve ulaşmak istediği her şeye ulaşması ama yine de mutsuz olması bana tam olarak insan olmanın zorluğunu ve özelliğini ve bencilliğini tekrar hatırlattı. Çünkü dediğim gibi Macbeth azıyla çoğuyla aslında hepimizin içinde olan bir karakter. Şan, şöhret, maddiyat, mevki gibi konular çoğumuzun zaafı. Tabii ki bunlar için bazı şeyler feda edilebilir ama mutluluk bunlardan biri olmamalı, irade olmamalı, benliğimiz hiç olmamalı. Sonuç olarak Macbeth, hırs için mutluluğun, taht için benliğin feda edilmesinin sonuçlarını çok acı bir şekilde öğreten bir kitap. Eğer hala okumadıysanız bir an önce Macbeth'le, onun hırslarıyla ve iç dünyasıyla tanışmanızı şiddetle tavsiye ederim. İkinci kitabımız hayallere ve hedeflere ulaşmak için önemli olan şeyin sadece kalbin sesini dinlemek olduğunu ve azimle çalışmak olduğunu öğreten Richard Bach'tan Martı Jonathan Livingston. Bir önceki bölümde tükenmiş öğrenciler için önerdiğim bu kitap, Jonathan Livingston adında bir martının yüksek uçma kabiliyetine ulaşmaya çalışmasını anlatan kısacık, küçücük bir roman.
Davranışlarına her zaman hayran kaldığım bu martı, diğer martılardan farklı olarak bir uçuştan daha fazla şey istiyor. Yani uçmayı bir sanat olarak görüyor ve daha yüksek, daha hızlı uçmayı öğrenerek kendini geliştirmek istiyor. Diğer martılar Jonathan'ın bu uçuş hakkındaki tutkusunu ve kendini geliştirme isteğini anlamakta zorluk çekiyorlar ve hatta gereksiz buluyorlar. Bunun sonucunda da Jonathan diğer martılar tarafından dışlanıyor ve en sonunda da sürüden kovuluyor. Jonathan Livingston'la empati yaptığımda kendimi kötü hissetmekten alıkoyamıyorum. Galiba onca martının yargılayıcı bakışlarına gerçekten maruz kalsam kesinlikle kendimi çok kötü hissederdim ve belki de pes ederdim. Ama Jonathan asla benim gibi hissetmiyor, asla benim gibi düşünmüyor ve bu sürgünden sonra da kendi başına uçmaya ve uçuş tekniklerini geliştirmeye devam ediyor. Özgürleşmeye çalışan ve bu özgürlüğün sadece kanatlarında değil, ruhunda da olduğunu fark etmeye çalışan bu martının hikayesi belki de çoğu kişisel gelişim kitabından çok daha etkili bir öyküye sahip. Bu kitabı bir çocuk gözüyle bakmak, sadece martı deyip geçmek çok olası ve belki de çok normal ama olay hiçbir zaman martı değildi ve hiçbir zaman da olmadı. İnsan da olsa, martı da olsa birinin bir hayali varsa ve o hayalinden keyif alıyorsa dışlanmanın da, sürüden kovulmanın da, yargılayıcı bakışlara maruz kalmanın da hiçbir önemi kalmıyor. Üçüncü kitabımız insanları ve insanları tanımanın gerçek yüzünü öğreten Sabahattin Ali'den Kürk Mantolu Madonna. Kürk Mantolu Madonna ve insanları tanımak ne alaka diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü bu kitabı okuyanların çoğunun aklında kalan bölüm kitabın aşk dolu ikinci ve son bölümü. Bunu biliyorum. Ama Kürk Mantolu Madonna denilince benim aklıma Maria Puder'den daha çok Raif Efendi ve dolayısıyla Rasim Efendi geliyor. Evet, kitabın ikinci bölümü yani Raif Efendi ve Maria Puder'in yaşadıkları çok güzel, çok özel ve çok keyifli ama ilk bölümde Rasim Efendi'nin Raif Efendi'yi tanımaya çalışması, tanımak için çabalaması, bazen pes etmesi, bazen daha da merak etmesi o kadar gerçek ve o kadar güzeldi ki. Çünkü Raif Efendi'nin hayattan hiçbir beklentisinin olmaması onun dışarıdan çok pasif, çok silik, işe yaramaz, değersiz, neşesiz, duygusuz biri gibi görünmesine neden oluyor. Ama hayatına ve yaşadıklarına baktığımız zaman aslında ne kadar duygusal bir adam olduğunu, çok üzücü şeyler yaşadığını ve kendini bir türlü affedemediği hatalar yaptığını fark ediyoruz. Raif Efendi'den bahsederken bile onun için çok üzülüyorum. Çünkü en ufak üzüntüsünü bile, keşkelerini bile kimseye anlatamamış, kimseyle paylaşamamış. Kürk Mantolu Madonna, bir insanı tanımanın o insanla birlikte geçirilen ya da o insanı gözlemlemekle geçirilen bir zamanla ilgili olmadığını anlatan, hatırlamaya ve konuşmaya doyamadığım bir kitap.
Çünkü bir insanın hayatınızdaki varlığı o insanı tanıyor olduğunuz anlamına gelmiyor. Bir insanı tanımak, onun şu anki halini tanımak değil de geçmişte yaşadıklarıyla ya da yaşayamadıklarıyla, sevdikleriyle ya da sevmedikleriyle onu görebilmek ve onu duyabilmek demek. Önceki bölümlerden birinde Sabahattin Ali'yi ve Kürk Mantolu Madonna'yı uzun uzun konuşmuştuk. Dinlemek isterseniz Kürk Mantolu Maria adlı 6. bölümün linkini açıklamalara bırakıyor olacağım. Dördüncü kitabımız mutluluğun ulaşılmaz olmadığını, aksine bulaşıcı olduğunu öğreten Stefan Zweig'dan Olağanüstü Bir Gece. Seçkin bir burjuva olarak rahat ve tasasız varoluşunu sürdürürken giderek duyarsızlaşan, neşeden, üzüntüden, insani duygulardan oldukça yoksun olan bir adamın hikayesi bu. Sıradan bir pazar gününde amaçsızca at yarışına giden bu adam ilk kez burjuva ahlakından saparak bir suç işliyor ve tanımadığı başka bir adamın yere düşen kuponlarından bir tanesini alıyor. Daha doğrusu çalıyor. Böylece yeniden bir şeyler hissetmeye başlıyor ve daha önce hiç hissetmediği bu suç işlemiş olmanın verdiği hazla aslında kendisinin de kötücül yanları olan gerçek bir insan olduğunu fark ediyor. Bu adam geri gelen duygularına sevinirken çaldığı kuponun kazanan kupon olduğunu öğrenince hırsızlık yapmış olmaktan rahatsızlık duyuyor ve yaptığı şey için kendini suçlu hissediyor. Ama hissettiği bu duygudan da mutlu olan adam aynı günün akşamında sokakta gördüğü satıcılardan ihtiyacı olmamasına rağmen bir sürü şey satın alıyor ve satıcılara bir sürü para veriyor. Elindeki parayı insanlara dağıtan, onlarla konuşan, mutluluğun ve neşenin o kadar zor ve ulaşılmaz olmadığını fark eden bu adam aslında her zaman içinde olan bu renkli hayatı daha önce deneyimlemediği şekilde keşfetmeye çalışıyor. Adam parayı insanlara dağıttıkça, insanları bir şekilde mutlu ederek kendi mutluluğunu buldukça ben de onlarla birlikte mutlu oldum. Çünkü gerçekten mutluluğun bulaşıcı bir şey olduğuna inanıyorum. Kaldı ki insanları gülümsetmek için, mutlu olmak ve mutlu etmek için bu kadar paraya ya da kupona ihtiyacımız yok. Herhangi bir sabah yolda karşılaştığımız herhangi birine gülümseyerek günaydın demek bile mutlu olmak ve mutlu etmek için çok tatlı bir başlangıç aslında. Ama maalesef bunu sürekli unutuyoruz. Nerede hayatın telaşı varsa biz hemen orada oluyoruz. Nerede can sıkılacak bir şey varsa hemen ona koşuyoruz. Hayatın bu zorlu yönüne inat, yarın sabah uyandığınızda tanımadığınız bir insana gülümseyerek günaydın demenizi diliyorum ve bir sonraki kitabımıza geçiyorum. Beşinci kitabımızda genel olarak mutlu olmayı ve iyi hissetmeyi öğreten Vex King'den İyi Hisset, İyi Yaşa.
Ben normalde kişisel gelişim okumayan ve okumaktan da pek keyif almayan biriydim. Hem kitaba odaklanmak zor geliyordu hem de birbirinden farklı binlerce soruna sahip olan binlerce insana tek bir kitapla hitap etmeye çalışmak bana doğru gelmiyordu. Ama bu kitap bu düşüncemi kırmamda bana yardım etti çünkü bu kitabı aldığımda ve okuduğumda bir kişisel gelişim kitabı okuyor gibi değil de tanıdığım ve çok sevdiğim biriyle konuşuyormuş gibi hissediyordum. Zaten Vex King kendimizi gerçek anlamda sevmeyi nasıl öğrenebiliriz? Olumsuz duygularımızı olumluya dönüştürebilir miyiz? Kalıcı mutluluğu yakalamak mümkün müdür gibi sorular üzerinde duruyor. Kendimize iyi bakmaktan, negatif enerjiden uzak durmaktan, kendimize öncelik vermekten, farkındalık ve meditasyon gibi pozitif yaşam tarzı alışkanlıkları edinmekten ve inançlarımızı değiştirmekten bahsediyor. Zaman zaman yazarın günlüğünü okuyormuş gibi bir izlenim de veriyor ve dolayısıyla insan olmanın gerçekleriyle yüzleşmek ve onları benimsemek daha kolay bir hale geliyor. Altıncı ve son kitabımız bilinçli farkındalık öğretisiyle çoğu şeyin üstesinden gelmemi ve iyileşmemi sağlayan ve bana anda kalmayı öğreten Profesör Doktor Zümra Atalay'dan Mindfulness, Bilinçli Farkındalık. Öncelikle neden bir önceki kitap olan İyi Hisset, İyi Yaşa değil de Mindfulness olmalı? Çünkü İyi Hisset, İyi Yaşa genel olarak hayatın ve insanın her noktasını samimiyetle konuşmaya çalışırken mindfulness tamamen anda kalmakla, daha doğrusu bilinçli farkındalıkla ilgileniyor ve bunu kaynaklarla ve verilerle yapıyor. Bu kitabı okurken altını, üstünü, sağını, solunu çizdiğim, alışkanlık haline getirebilmek için sürekli tekrarladığım ve her yere yazmak, herkese okumak istediğim o kadar çok cümle ve o kadar çok paragraf var ki size anlatamam. Yani her şeyin sandığımdan o kadar farklı olduğunu ve o kadar farklı işlediğini öğrendim ki mesela kötü bir ruh hali içerisinde olduğumda bunun sonsuza kadar sürmeyeceğini ve bunu hatırlamanın önemini, geçmişte ya da gelecekte kaybolmamayı, sadece bugüne, şu ana ve kendime odaklanmayı, rahatsız olduğum bir şeyle karşı karşıya olduğumda kendime sorular sormayı, kendimi dinlemeyi ve kendime yardım etmeyi mindfulness sayesinde öğrendim. 6 kitabın ve 6 öğretinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım bana bir şeyler katan ve öğreten bu kitaplar eğer okursanız sizde de aynı hayranlığı uyandırır. Bir önceki bölümün sonunda da söylediğim gibi konuşacak daha çok kitap var ve kitaplardan öğrenecek daha çok şey var. Umarım dinlerken keyif almışsınızdır çünkü ben hazırlarken çok keyif aldım. O zaman bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde o kitabı konuşmamız lazım. Kendinize çok iyi bakın.